Edirne Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi öğrencileri okullarının depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle 1. Murat Anadolu Lisesi'ne taşınma kararını Edirne Valiliği önünde protesto etti. Öğrenciler eğitim öğretime bugün 1. Murat Anadolu Lisesi'nde başladı. Bu kararın ardından öğrenci ve veliler Edirne Valiliği binasının önünde eylem yaptı. Edirne Valisi Yunus Sezer konu hakkında makamında velilerle görüştü.
13 Kasım Perşembe günü sosyal medyadan öğrendik. Hepimiz şaşkına döndük. Sosyal medyadan öğrenmemize mi yanalım? Okulumuz 1. Murat Anadolu Lisesi'ne taşınmaya başlanmıştı, ona mı yanalım? Nereden bakarsak bakalım yanlışlarla dolu bir karar. Zaman kesinlikle çok yanlış. Bize tahsis edilen okul çok yanlış. Biz EYBAL öğrencileri buraya LGS puanıyla geldik ve bizim okulumuz Edirne'nin en iyi, en köklü okullarından biri. Okulumuzda her imkana sahiptik. Sınıflarımız çok geniş ve ferahtı. Spor salonumuz, laboratuvarlarımız, kendi emeklerimizle yaptığımız bir kütüphanemiz, resim ve müzik atölyelerimiz vardı. Şimdi bu imkanların hiçbiri gideceğimiz 1. Murat Anadolu Lisesi'nde yok. Okulun kapasitesi o okulun öğrencileriyle birlikte 500 kişiyi kaldıracak kadar geniş değil. Okulda spor salonu yok, atölyeler yok, yangın merdiveni bile yok. Allah korusun olası bir depremde veya yangında o 500 kişinin tahliye edilmesi çok zor çünkü merdivenleri çok dar, koridorları çok dar. Okulda doğru düzgün bir internet altyapısı yok. Sınıflar dar, uzun. 30 kişilik bu basık ve rutubetli sınıflarda asla ders işlenemez, verimsiz olur. Tahtayı görmek mümkün değil, öğretmeni duymak imkansız. O okulun öğrencilerinin teneffüs saatleriyle bizim ders saatlerimiz çakışıyor ve düşünün, biz 350 kişi aynı anda teneffüse çıkıyoruz. O kargaşada 1. Murat öğrencileri ders işleyebilir mi? Onlara da yazık, bize de.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Öğrencilerimizin daha nitelikli, sağlıklı ve güvenli ortamda eğitim öğretim görmelerini istemekteyiz. Bu talebimiz İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından reddedilmektedir. Bu durumu önemli mezunlar vermiş köklü okulumuza vurulmak istenen ağır bir darbe olarak görmekteyiz. Biz Edirne Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi veli ve öğrencileri olarak bu makul teklifimizin gerekirse yerinde incelenerek yerine getirilmesini ısrarla talep etmekteyiz.
Bayanlardan da gitsin, öğrencileri tamam.